Arkadaşlar, radyoya tema nasıl hazırlanır onu öğreneceğiz şu anda. Radyoya tema nasıl konur? Dersimizin konusu bu. Şimdi radyomuzu kapatıyoruz. En başa dönelim. Şimdi açıyoruz. Evet. Buradan bu adları diyoruz. Buradan şifremizi giriyoruz. Şimdi evet, şu anda yayını aldık. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşım? Şimdi desktop diyoruz. Desktop demeden önce U R L alma sitesini açalım. Ben hızlı resim nokta com'u kullanıyorum genelde. Siz istediğiniz yerden U R L alabilirsiniz. U R L alma yeri çok. Bunun ömrü üç aymış. Göz at diyoruz. Adil'in temasını yapmıştık en son. Aç diyoruz. Ve ekran boyutunu sekiz yüz altı yüz olarak ayarlıyoruz ki bütün flat ekranlarına uysun. Bu standart ayar. E, yükle diyoruz. Şu anda resmimize U R L alıyoruz. Upload diyoruz. Evet, şu anda resmimiz buraya geliyor. Geldi. Şimdi bize lazım olan en alttaki JPEG olan H T M L kodu kopyaladık. Radyomuza geri dönüyoruz. Buradan bu arada radyomuza bir tane müzik atalım. Fon olsun. Evet arkadaşlar, e, müzik atalım bir tane. Müzik çalarken bir yerden biz de şimdi, şimdi buradan geliyoruz. Desktop diyoruz. U R L'yi tıklıyoruz. Bu altlardan U R L'yi tıklıyoruz. Az önceki kopyalamış olduğumuz resimde kopyalamış olduğumuz U R L'yi buraya yapıştırıyoruz. Şu anda arkada göründüğü gibi temamızı çağırdık. Şu anda temamız geldi. Ama şu anda işimiz bitmedi hala. Desktop diyoruz. Bunları yerleştiriyoruz yerlerine.
Yerlerine yerleştiriyoruz. Şu anda yerleştiriyorum ben yerlerine. Şu anda hemen hemen yerleştirdik hepsini. Hepsi yerli yerinde. Tabi bunların ayarlarını siz değiştirebilirsiniz. Aşağı indirirsiniz, yukarı yazı yerini. Siz isteğinize göre yerlerini değiştirebilirsiniz. Biri buraya alabilirsiniz. Şuraya. Yani istediğiniz yere koyabilirsiniz. İstediğiniz şekilde. Şimdi bu desktop yapıyoruz yine. Şimdi rengini değiştirelim. Rengini siyah yapalım. Temaya uygun olsun. Çok beyaz şey yaptı. Siyah yapalım bunu. Tamam diyoruz. Present diyoruz. Gördüğünüz gibi sadece equalizer çubuğu kaldı. Başka da e, yok. Desktop yapıyoruz. Biraz büyütebiliriz bu equalizer çubuğunu. Altı çok büyüdü. Biraz daha küçülmesi gerekiyor. Şu anda iyi gibi. Onun ayarlaması tabii D J arkadaşımız yapar yine. İstediğine göre, isteğine göre. Şu anda hemen hemen bitti temamız. Şurada e, saat ve e, misafirlerin geldiğini gösteren yazı çubuğumuz var. Onu sola kaydıralım. Burada biraz buraya kaldıralım. Şu misafirleri de şuraya koyarsak daha hoş durur gibi geliyor. Evet, şu anda bir de deneme yapalım. Deneme. Evet, şu anda çalışıyor. Rengimiz de çalışıyor sanırım. Evet, her şey yolunda. Ee, burada bir tane yukarıda ışık çubuğumuz var. Gidip gelen. Onu kaldırabiliriz oradan. Ya da büyütebiliriz böyle. Reset diyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde oldu.
D J arkadaşımız güle güle kullansın. İstersek e, bunu kaldırabiliriz. Kendisi de kaldırabilir yukarıda yanan GIF ışıklarını. Ben kaldırmıyorum. Dursun. Bakalım U R L'si var mı? U R L'si de var. U R L'si olduğu için e, temayı bozmaz. Şu anda her şey normal, doğal. Şimdi kaydediyoruz bunu. Deselect all, Resident, Export file diyoruz. Ve sadece o temayı seçiyoruz. Kaldırıp en alt nerede? Hayır, olmadı, bir saniye. Kapatıyoruz. Önce bunu kaydediyoruz. Adil. Adil diye kaydediyoruz. Resident diyoruz. Ne? Hepsini siliyoruz. Sadece adil olanı alıyoruz. Export file. Evet, buraya Adil yazıyoruz. Masa üstüne Adil'in teması yazıyorum. Kaydet diyorum. Şu anda masa üstüne kaydedildi. Resident diyorum. Şu anda her şey bitti. Sadece Adil Bey'in kullanması kaldı geriye. İyi günlerde güle güle kullansın diyorum. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.